Antalya Serik bölgesinde çilek işi yapıyorum. Ferhat Bey'in Doğu Organik'ten aldığım kırmızı örümcek ilacı kullandım. Daha önce birkaç tane kimyasal ilaç kullandım. Kırmızı örümcekler epey bir yaygınlaştı. Bir türlü çözemedim. En son Ferhat Bey'in verdiği ilacını kullandım. Görüyorsunuz işte böyle. Yani tertemiz yaptı. Yani şöyle zaten şurada kırmızı örümcek şuraların komple hepsini sarmıştı. Şu yeni göbekler, tertemiz çıkan göbekler hepsi temiz geliyor. İlacını kullandıktan sonra yeni göbekler gelmeye başladı. Tertemiz. Şurada görüyorsunuz çiçek falan da açmış. Şöyle yeni çiçek, yeni yapraklar geliyor. Bunlar komple kırmızı örümcekler yemişti. Her bir fidenin üzerinde yaklaşık yüzlerce kırmızı örümcek vardı. İşte Ferhat Bey'in verdiği ilacını kullandım. Kırmızı örümcek ilacını. Şöyle tertemiz yapraklar geliyor. Şöyle görüyorsunuz berbat etmişti. Şöyle kırmızı örümcek mahvetmişti. Ama şöyle tertemiz yapraklar geliyor. Kırmızı örümcekten eser kalmadı. Gerçekten mükemmel bir ilaç. Doğru şekilde kullanırsanız tertemiz yapıyor. Şöyle görüyorsunuz. Daha önce hepsi bu şekildeydi. Şöyleydi. Görüyorsunuz mahvetmiş, emmiş hepsini. Ama ilacını kullandıktan sonra bu şekilde tertemiz yeni yapraklar gelmeye başladı. Yeni göbekler açmaya başladı. Şöyle. Görüyorsunuz bunlar kırmızı örümcek olan yerler çok yaygınlaşmıştı. Şu an hepsi öldü. Hiçbirisi yaşamıyor. Komple katliam yaptık. Şunlar yeni çıkan yapraklar. Şöyle. Şöyle yeni çıkan yapraklar tertemiz. Şöyle. Ben seram berbatı. Ben neredeyse vazgeçmiştim işte. Ama Ferhat Bey'in verdiği ilacı kullandım. Şöyle tertemiz yeni yapraklar gelmeye başladı. Şöyle yeni çiçekler de yeni geliyor. Tertemiz şöyle. Yani durum bu şekilde. İlacını tavsiye ederim kesinlikle. Şöyle yeni yapraklar geliyor. Yani bu farkını ben kullandıktan 2 gün sonra hepsi öldü. Bazen birinci günde tertemiz ölüyor. Şöyle hiçbir şey kalmadı yani. Yeni geliyor yavaş yavaş, yeni yaprakları, yeni çiçekler geliyor. Kesinlikle Doğu Organik'in Ferhat Bey'in ilacını tavsiye ederim.